Havada Kısa Kollu Bir Okaliptüs Kokusu. Yazan Nihat Ziyalan. Seslendiren Sami Erol.
Acaba kasıtlı mı yenildi? Kapıdaki görevlilerin bakışını vallahi billahi elbisemle ayağa kaldırdım. Bilet, pasaport görmekten gına gelmişlerdir mutlaka. Ne kulakları düşük bavulum ne de ben. Elbisem o biçim konuşuyor. Yoksa bunu düşünerek mi yenildi? Bile bile yenilmeye takılı olarak girdim. Zincir şakırtısına benzeyen bir ses yankılandı içimde. Kelepçe. Kapıya örülmüş ısıran gülümsemeli bir görevli duvarı. Arkama dönmem bile erkekliğe sığmayan bir durum. Ankara'ya dek okşamıştım kucağımda. Otobüs sarsılınca buruşmasın diye plastik bir kılıfta koruyarak. Havalansın diye otelde banyoya astım. Uykuyla uyanıklık arası. Vizeyi alamazsam doğru Adana. Taş köprüyü ayağıma bağlayarak Seyhan Nehri'ne. İyi ki konsolosluğa yakın bir otel seçmişim. Yürüyerek, üstünde paralansın diye uyumlu adımlarla ütülü oklava yutmuşluk. Kapıya, sıraya bakan kız bir içim su uzaktan. Yaklaşınca vize almak için Sırat Köprüsü'nde bekleyenlere çemkirmekten bir içim suyu içilmiş, bir kırışıklık oturmuş yüz hatlarına. Otursanıza beyefendi, elbisem buruşur der miyim? Yok, böyle iyiyim. Öyle bir içeri girdim ki konsolos bey ayağa kalkmak zorunda kaldı. Pantolonumun kılıç gibi ütüsü dilim dilim kıydı konsolosluğunu. Lütfen oturun. Keçi sakallı Türkçesi süt kokuyor. Isınıverdim adama. Gel seninle bir tavla atalım havasına girerken bunlar ancak satranç oynar diye içimden geçirerek tuttum kendimi. Niçin vize istersen? Neredeyse kanguruları çok severim diyecektim. Kardeşim yıllardır orada, onu çok özledim. Ne zaman hakkımda dosya oluşturdunuz yahu? Karıştırıp dururken sordu. Ne iş yaparsen? Ağzımdan ne iş olsa yaparım çıkacaktı. Tiyatro, sinema, yazarlık derken elbisem buruşur gibi oldu. Şiir kitabım yeni çıktı. Ön kapağı arka kapağa baktı, okumaya çalıştı. Yarın kadar bende kalsın ha! İmzalamak için adını sorduğumda karısının adını da heceledi. Hemen otele döndüm. Aman buruşmasın yerine astım. Tiril tiril elbise. Elinde mürekkep kokan şiir kitabın. Mecbur vizeyi vermeye. Uyuyabilirsen uyu bakalım. Elbiseyi ben kaybetmeseydim neredeyse bütün param oraya gideceğinden böyle rahat kalamazdım otelde. Zar tutmaya çalışmış, geri attıkça morarmıştı. Acaba bilerek mi yenildi? Gözümü kırpmadan sabaha ettim. Randevu saatinden önce konsolosluğun yolunu tuttum.
Çıtı pıtı önüme düşüp makama götürdü çıtı pıtı kız. Konsolos bey karısını tanıttı. Aman rahatsız olmayın hanımefendi. Karımla taşındık düşündük. Size vize vereceğim. Yalnız başım bela istemiyor. Kağıt yaz. Evlenip orada kalmam dönerim diye. Karısı girdi araya. Keşke sizin gibiler kalsa. Türkçenin güzelliğine bak. Kağıdı yazarken ayağımı kaldırdım. İşlerinin ters gitmesini mi istiyorsun? Sol ayağını değil sağ ayağını kaldır, öyle yaptım. Kalabalığın önünde sürüklenmiyorum. Kollarıma girmiş, valizimi sırtlamış görünmez güçler tarafından uçurula uçurula Türk Hava Yolları kuyruğuna ekleniverdim.
Attention please. Turkish Airlines flight number two one five nine Istanbul is ready for departure.
Bilet ve pasaportuma bakıp, valizime dudak bükerek etiket bağlayan kız da o görünmez güçlerden biri mi acaba?
Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Elbisem bile valizimin ayıbını örtmeye yetmedi. Ankara'da otelin katibi fare ölüsü görmüş gibi bakmıştı valizime. Kaldım mı bir başıma Adanalı gururumla? Hemen bir ellilik havalandırdım. Katibime kolalı ellilik ne güzel de yakışır. Şimdi de bu kız. Bir daha görmeyeceğim birine toka edecek param yok. Şu bakışa bak, bakışa. Senin gibiler olmasa da olur, yürü. Biletimi, uçuş kartlarımı, pasaportumu değil, Avustralya vizemi göğsüme bastırarak beklemeye geçtim.
Attention please. Turkish Airlines flight number T J two one five nine Istanbul is ready for departure. Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Kocayı kendine muhtaç etmek, bütün kapıların onun yüzüne kapanması için özel gayret gösterip sürünmesini beklemek. Ben olmasam sen bir hiçsin. Köpeğim ol, havla, ben zengin biriyim. Paranın bende olduğunu aklından çıkarma. Kolum kanadım kırıldığı halde seks filmleri teklifini hep geri çevirdim. Yiğitliğin onda dokuzu kaçmaktır sözünü onda on yaptım. Kapağı Avustralya'ya atınca orada kalabilmek için kangurulara bile çobanlık yaparım.
Attention please. Turkish Airlines flight number two one five nine Istanbul is ready for departure.
Kocasının ayağına kapanması için çırpınan kadın, bunu sana yaşatmayan gururum mu?
Passengers are requested to proceed to gate number three oh one A.
Neyse işte, onun alnından öperim. Diz çökmeden gittiğimi duyunca halimi görmek isterdim. Kolay mı on üç yıllık evliliği bitirmek? Birden on üçe kadar saymak bile yorar insanı. Gidiş haberini vermek için en yakın arkadaşına telefon etmeyi aklıma koydum. Ama tam uçağa binerken. Telefon meşgul, beşinci kez aradığımda açıldı. Ona sığınacağımı, kendisine yük olacağımı sanan temkinli bir ses tonu. Gitmeden önce sana bir eyvallah demek istedim. Dinledim. Havalarından temkinli ses tonu değişip meraklı bir ses tonuna dönüştü. Elbette vizeyi aldım. Birazdan uçuyorum. Dinledim. Sen de karıma bu haberi uçurabilirsin demedim. İyi yolculuklar. Güle güle git yok.
Good afternoon, passengers.
Hakkını helal et.
This is the pre-boarding announcement for flight T J seven two eight to Kansas City.
Anons yapılınca uçağa binmek için kuyruk olduk. Başka kuyruklarda yaşadığım itişip kakışmadan burada eser yok.
Requiring special not parking those passengers with small children and any passengers requiring special assistance, notification requiring special assistance.
Herkes saygıdan kırılıyor. Aman efendim buyurun, olur mu efendim önden siz buyurun. Uçuş kartını toplayan kız geçip gidenlere gayet cilveli gülücüklü iyi uçuşlar diyor.
Boarding will begin in approximately ten minutes time. Approximately ten minutes time.
Ağlamamak için kendimi zor tutan bir gülücükle karşılık verdim.
Thank you.
Gidiyorum işte. Kınayak seks filmleri.
Attention please.
Boyun eğdin diye kendini suçlama Yeşilçam.
Turkish Airlines flight number T J two one five nine Istanbul is ready for departure.
Biz soyunduk ne oldu o da soyunsaydı diyen arkadaşlarım.
Passengers are requested to
Yağsız sütünüz kaymak tutar umarım.
oh one A.
Ağlamamak için kendini zor tutan gülücüklere teslim olmamanızı dilerim.
Dönmemek üzere yurt dışına giden ülkesinin havasını depolaması için bir sürü ciğer olmalı. Çok ciğerli gibi bir soluk aldım. İnsan böyle zamanda başkasına hava kalsın diye düşünemiyor. Hoş geldiniz giyimli kuşamlı hostesler. Hizmetinizdeyiz efendim. Uçak değil hangar sanki. Kendimi kum torbası gibi hissediyorum.
Gereken emir
Geride bıraktığım her şey pataklıyor duygularımı.
el bagajı yerleştirirken dikkatli olunuz.
Nakavt olmamak için direniyorum.
Daha küçük eşya
Fazla oksijenle kafayı buldum galiba. Sendeleyerek yerimi bulmaya çalışıyorum.
ikaz ışıkları
Sağlı sollu ortalı koltuklar. Ara babam ara.
belinize göre ayarlayınız.
Neyse ki hostes güzeli yetişip şıp diye buldu yerimi.
Kadar bağlı görünür tutunuz.
Hayda.
Gittiğinde gösterin.
Bayan yanına erkek oturamaz.
Uçuş
Şimdi ben bu kuralı mı bozacağım yani?
kabin
Hostese sordum. Burası diye tekrar edince dalmış gitmiş bayanın yanına oturdum.
cihazlarınız.
Öte yanında pos bıyık bir Arap.
Özelliği bulunmayan telefon
Şans versin diye çaktırmadan bir çimdik atmayı düşünürken tuttum kendimi.
kalkış ve iniş
Çaktırmadan çimdik atmak mı olurmuş? Üstelik daha uçak kalkmamış.
telefon ve tablet gibi küçük cihazları el
Uçuşa geçme hazırlığı başladı. Hepsi birbirinden güzel hosteslerden biri can yeleğinin nasıl kullanılacağını üstünde gösteriyor.
koltuğun altına yerleştirin.
Oksijen maskesini pat diye düşürecek düğme de bu.
Cihazları kaybolmasın ya da
Dinleyenlerin çoğu benim gibi bildiği duayı okumuştur içinden. İnşallah kazasız belasız varırız varacağımız yere.
tütün ürünleri
İç hatlarda gide gele öğrendim. Uçak kalkıp havalanırken ağzını açacaksın. Hava tazyiğinden etkilenmiyor. Kulak çınlaması geçici de olsa duyma zorluğu çekmiyorsun. Bu sırada bir bebek ağlamaya başladı. Neredeyse motor sesini bastıracak. Uçak kalkarken ağzını açmayı nereden bilsin çocuk? Bakalım annesi biliyor mu? Susturmak için sırasıyla hostesler denedi şansını. Annesinin kucağında susmayan hostes de mi susacak? Kokmuş selli bir adam susturun şunu diye bağırınca bir an motordan başka kimseden ses çıkmadı. Bu kez çocuk motoru da bastıracağım dercesine yeniden başladı. Uyku hapı verin efendim, o zaman hepimiz rahat ederiz. Çocuğun annesi sinirlenerek çıkıştı. Uyku hapını siz için efendim, rahat edersiniz. Tartışma büyümeden yemek arabaları girdi araya. Ne ağlamayı ne de adamın bebeğin annesinin bağırmasını duymamış gibi altımızda akan pisti seyrediyor yanımdaki kadın. Yükselirken bebeğin ağlaması tizleşti, post bıyıklı adam bana döndü. Bebek dediğin ağlar, ben de korkarım uçaktan. Hostese yerimi sormamı duymuş olmalı. O da yanık tenli Türkçesini konuşturdu. Hızla yükselmemiz yavaş yavaş dengelenip yatay uçmaya geçilince hava tazyiği kalmadı. Bir süre sonra bebeğin ağlaması kesildi. Yemekten sonra yanık ten, sizi bir yerden gözüm ısırıyor diyerek sohbeti başlattı. Nereden olabilir diyecekken konuşmasını sürdürdü. En iyi yemeği Türk Hava Yolları veriyor. Öbürlerinde iş yok. Geğirince özür dilercesine İngilizce bir şeyler söyledi. Anlamadığım için susmayı yeğledim. Pencere kenarı dokunmamıştı yemeğine. Boş tepsileri toplayan hostes onunkini almadı.
Kıbrıs Türklerindenmiş. Uzun yıllar Sydney'de yaşamış. Gazetelerde adamın biri diye yazılar yazmış. Aynı takma isimle S B S radyosunda Türkçe program yapmış. Otobüs şoförlüğü sırasında ayağına fazla yüklendiği için sakatlanmış. Bu yüzden erken emekli olmuş. Avustralya cennet gibiymiş ama o Kıbrıs özleminden ötürü bir türlü ısınamamış. Emekli olur olmaz hemen dönmüş yurduna. Eline geçen parayla da tabak gibi denizi gören bir ev yapmış kendine. Çocukluğumun geçtiği yere döndüm de ayağımı kurtardım. Şimdi de oğlumu görmeye gidiyorum. Deşme yaramı yanık ten. Ben gittikçe uzaklaşıyorum çocukluğumun geçtiği yerden. Oğlunu gördükten sonra tekrar kavuşacaksın sen. Yahu sen filmlerde oynadın mı hiç? on üç yıl Yeşilçam'daki filmlerde koşturup durdum. Hele nereden gözüm ısırıyor diyordum. O filmlerden konuştukça içime gömülüp durdum. Bu sırada pencere kenarı acı çekiyormuş gibi kıvranırken ağzından boğuk bir sesle artık dayanamıyorum sözleri döküldü. Yanık tenle bakıştık birbirimize. Belki konuşmamızdan rahatsız olmuştur diye susmaya geçtik. Biz sustuk ama pencere kenarı susmadı. İçin için ağlamaya başladı. Şu kadını ağlatan elime bir geçirsem. Uyur gibi yapmaktan başka çarem yoktu. Dokunma kadına, dirseğin değmesin, hele elin, sakın ha, hem ütülensin hem de kolalansın bayan tarafı. Işıklar sönünce bu bir işaretmiş gibi horlamaya başladı yanık ten. Oysa varacağım yer üstüne sorular soracaktım. Mızraklı yerliler varmış, onlar yamyam diye duymuştum. Doğru mu bu? Tenden ötürü gel bu soruyu sorma. Tamam, onu sormayacağım. Peki sokaklarında geçerken kanguru koşturuyor mu? Kahkaha atan kuşlar varmış. Timsahlar, yılanlar. Bir ürperme tuttu. Uyumak için kendimi zorlamaya karar verdim. Uyu, uyusun da büyüsün ninni. Uçağın ışıkları yanmadı da içimde patladı sanki. Ayaklarım şişmiş. on bir saattir havadayız. Buna ayak mı dayanır? Sevilmenin ötesinde bir duygu denizinde yüzüyorum. Kapağı bir başka ülkeye atmak üzere olduğumdan değil bu. Çünkü bunu düşününce terk ettiğim yerin özlemi bastırıveriyor. Sevincim dişimi sıkmadan uyandığım için. Dişimi sıkmaktan uyanınca dişlerim çenem sızlar, baş ağrısıyla kalkardım. Sıkmamışım işte. Ağrı sızı yok. Doktor çare bulamamıştı. Hayret. Sıcak yüz havluları dağıtılırken pencere yanı yekindi. Havluyu alınca hostese teşekkür etti. Yanık tenle bakıştık birbirimize. Müsaadenizle diyerek koridora çıkarken rahat geçsin diye ayağa kalkıp karnımızı içine çekip neredeyse hazırolda bekledik. Gülümseyerek çıkıp tuvalete yöneldi. Dönüşte gene gülümseyerek geçip yerine oturdu. Kahvaltı tepsisinde ne varsa bizler gibi yiyip bitirdi. O da Türk olduğu için yanındakiyle birkaç kelime konuşur diye boşuna bekledim. Aman ağlamasın da varsın konuşmasın.
Kahvaltı tepsileri toplandıktan biraz sonra emniyet kemerini bağlayın ışığı yandı.
And would like to add a very warm welcome to our many Mileage Plus passengers traveling with us this evening.
Uçuşa geçerken pilotumuz olduğunu söyleyen kişiydi konuşan. Singapur Havaalanı için inişe geçmiş bulunmaktayız.
You'll be earning seven thousand four hundred seventeen miles. If you're a frequent flyer and not a member of Mileage Plus, let one of us know we'll be application application and get you signed up.
Aynı sözleri bir de İngilizce söyledi. İniş başlayınca kalkıştaki gibi bebek ağlamaya başladı. İstanbul'dan kalkışta uçak ve ciğerlerim İstanbul'un havasıyla doluydu.
Our flight this evening is under the command of Captain Berger, and our scheduled flight time is going to be four hours and two minutes.
Uçuş boyunca o havayı alıp veriyorum duygusuyla kendimi avutmuştum. Yurdumu soluduğum bu uçağı nasıl terk edeceğim şimdi? Keşke hosteslerden aktarma yapacağım uçakta görev alan olsa.
In just a few minutes, uh, we will be starting our initial service, which will be our dinner service.
Güle güle efendim, tekrar bekleriz diyerek uğurluyorlar. Kime el sallıyorum böyle? Eyvallah bayan yanı. Beni takip et diyen yanık tenin peşine takıldım. Öyle büyük bir havaalanı ki o olmasa kesin kaybolurum.
Good afternoon, passengers. This is the pre this is the pre-boarding announcement for flight boarding announcement for flight three seven two A to Kansas City.
Buranın kurdu olmalı. Ayaklarımın açılmasına yarayan uzun bir yürüyüşten sonra dükkanların olduğu yere vardık.
We are now inviting those passengers with small children and any passengers requiring special assistance to begin boarding at this time.
Hemen her yer kapalı, bir tek kahveler açık. Sandviç filan da satıyorlar. İlk kez değişik ırktan insanları bir arada görüyorum. Geldikleri ülkenin yerel giysileriyle salınanlar.
Please have your boarding pass and identification ready.
Ya benim elbisem saatlerce uçmaktan kırışıklığı yitip gitmiş ütüsüyle iç dünyamı yansıtıyor.
This is the pre-boarding announcement for flight three seven two A. Regular boarding will begin in to Kansas City.
Singapur havalanı bu saatte gürültüsüz, koltuklara serilmiş bezgin aktarma yolculardan ötürü ıpısız bir barınak sanki.
Regular boarding will begin in approximately ten minutes time. In approximately ten minutes time.
Dükkanlar yavaş yavaş açılmaya başladığında aradan dört saat geçmişti.
Thank you.
Açılan her dükkana alışveriş için değil, zaman öldürmek için dolaşmaya başladık. İsimlerini magazin dergilerinden, gazetelerden bildiğim markaların dükkanları, eşyaların fiyatlarını okudukça bir şeye ihtiyacımız yok havasında gezinip durduk. Yanık tenin bilmediği fıkra yok gibi. Geldiğim yerden bir türlü sıyrılamayan duygularım varacağım yerin dibine düşmüştü çoktan. O kadar da keyifli anlatıyor ki kırışık kırışık güldüm bazılarına. Direksiyon sağdadır, sakın boş bulunma. Taksiye binerken sağ yanını açarsan doğru şoförün kucağına. <laughs> Gülmek çok yakışıyor yanık tene. Aktarma yapacağımız Qantas hava yollarının önündeki koltuklara çöktük sonunda. Tam saatinde uçağa alındık. Yanık ten iyi uçuşlar diyerek yürüdü gitti. Ayrı düştük nedense. Neredesin bayan yanı? O da yok. Bir delikanlının yanına düştüm. Allah'tan Türk çıktı, futbolcuymuş. Kalkışta ağzımı açınca bebek ağlamasının da olmadığını işittim. Hostesler tam bir düş kırıklığı. Gel de arama bizimkileri. Delikanlıyı büyük takımlardan biri denemek için çağırmış Sydney'den. O gün kendisi gibi yüzlerce delikanlı varmış. Vur diye bir kez önüne top atmışlar, o da falsoluymuş. Çağıran kulübe veriştirdi epeyi. Sanki yokuş aşağı uçar gibi hissediyorum kendimi. Gideceğimiz yol sekiz saat. Nedir ki asık yüzlü yemekler. Futbol, futbol. Sydney havaalanı için inişe geçtik. Yahu sıkıp durma şu bavulun sapını. Dişimi sıkacağıma bavulun sapını sıkıyorum, fena mı?
Tavla maçımız aklıma gelince elim ferahladı, isterse kasıtlı yenilmiş olsun. Şimdi burada olsa kucaklar öperdim alnından. Buradaki insanları görünce Singapur havalarındakilere boşuna şaşırmışım dedim içimden. Sanki ülkeler arası defile var. Bir o kadar da konuşturan dil. Selam kangurular, neredesiniz? Çıkın ortaya. Otomatik kapı önümde açılıverdi. Havada kısa kollu bir okaliptüs kokusu.